1 Kasım 2000, Tokyo. Sharp Corporation'ın mühendisleri, dünyanın gidişatını sonsuza dek değiştirecek bir cihazı piyasaya sürmek üzereydi. Sadece Japonya'da satılan Sharp JSH 04 110.000 piksellik entegre kamerasıyla tarihe geçecekti. Hikaye aslında reddedilmekle başlamıştı. Sharp, önce Japonya'nın en büyük operatörü NTT Docomo'ya teklif etti ama kabul edilmedi. Sonra ikinci büyük operatör KDD'ye maalesef yine kabul edilmedi. Kameralı telefon mu? Bu çılgınlık, dediler. Son çare olarak en küçük operatör J-Phone'a gittiklerinde mühendisler heyecanlandı ama pazarlama ekibi şüpheciydi. Küçük ekran, düşük çözünürlük. Bu işe yarar mı? J-phone riske girmeye karar verdi ama temkinli davrandı. 10.000 adet sipariş verdiler ama sadece 2000 tanesi kameralıydı. Geri kalanı normal telefondu. Sonuç inanılmazdı. Kameralı modeller 2 haftada tükendi. Normal modeller ise raflarda kaldı. JSH 04 devrimci bir cihaz olmasına rağmen günümüz standartlarında çok primitifti. 0.11 megapiksel kamerası, 256 renkli ekranı, 74 gram ağırlığıyla cep telefonu dünyasında yeni bir çağ başlattı. Ama asıl sihir sha-mail servisindeydi, fotoğrafları anında e-posta eki olarak gönderebiliyordunuz. Sha kelimesi, Japonca shashin, fotoğraf kelimesinden geliyor. Bu servis o kadar popüler oldu ki, sha-mail çekmek, Japonya'da fotoğraf çekmek anlamına gelmeye başladı. İlk sosyal medya devrimi burada doğmuştu. Fiyatı 500 dolardı, bugünkü parayla yaklaşık 800 dolar. Ama gençler arasında çılgınlık yarattı. 2002'ye kadar Sharp 5 milyon kameralı telefon satmıştı. J-phone kullanıcılarının %40'ı bu teknolojiye sahipti. Selfie çağı resmen başlamıştı. 2002'de Sanyo SCP 5300 ile Amerika'ya, aynı yıl Vodafone GX10 ile Avrupa'ya ulaştı. Fakat JSH 04'ün hikayesinde üzücü bir nokta var. 2G teknolojisine bağlı sha-mail servisi 3G'ye geçemedi ve zamanla ortadan kayboldu. Bugün elimizde tuttuğumuz akıllı telefonların 108 megapiksellik kameralarıyla düşününce, o 0.11 megapiksellik kamera gülünç gelebilir. Ama o küçük lens, günümüzün Instagram, Snapchat, YouTube dünyasının temelini atmıştı. Milyarlarca selfie, o ilk bulanık fotoğraftan başladı. Bu 0.11 megapiksellik kamera sayesinde bugün milyarlarca selfie çekiyoruz. Sharp JSH 04 olmasaydı, sosyal medya hiç bu kadar görsel odaklı olur muydu? Siz de bugün kaç fotoğraf çektiniz? Yorumlarda bize yazın. Bu teknoloji devriminin hikayesini beğendiyseniz, like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Başka hangi teknolojik devrim hikayesini duymak istiyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.